Sayın yurttaşlar, Boztepeliler, Türkmenler, Akçeşme ve Kılıçköylüler. Keşan'dan desteğe gelmiş dostlarımız. Siyasetçiler köylüden, tarımdan söz açılınca aynı cümleyi söylerler. Derler ki köylü milletin efendisi. Ama soruyorum size, bugün gerçekten köylü milletin efendisi mi? Çiftçinin ürettiği buğday, mısır, domates masraflarını bile karşılayamazken, emeklinin cebinde çay parası yokken hangi yüzle efendim diyorsunuz? Siz köylünün yanında değil, köylünün merasında, köylünün tarlasında gözü olanların yanında duruyorsunuz. Halkımız çok iyi hatırlıyor. Kamuoyunda zeytin talanı yasası diye bilinen bir yasa var. Bu Soma'da, Akhisar'da, Manisa'da zeytin ağaçlarını söktüler, hatta taşıyacağız dediler. Binlerce köylünün ekmeği geleceği hiçe sayıldı. Daha mürekkebi kurumadan yeni düzenlemeler adına köylünün malına, besicinin arazisine göz diktiniz. Adına da utanmadan üstün kamu yararı dediniz. Soruyorum, bunun neresi üstün, neresi kamu yararı? Bugün pazara gidin, salçalık domates otuz kırk lira, turşuluk biber altmış yetmiş lira. Bir kilo et almak lüks hale gelmiş. Köylünün malı üretimi bu kadar değerliyken siz stratejik ürün olarak değil, köylünün özel sektörü jeotermalini mi destekliyorsunuz? Uruguay'dan Angus, Sırbistan'dan et getiriyorsunuz. Aracıları zengin ediyorsunuz ama köylünün maliyetini arttırıyor, merasını elinden alıyor, üretimden soğutuyorsunuz. Soruyorum size, kime hizmet ediyorsunuz? Boztepe'nin, Türkmen'in, Kılıçköy'ün, Akçahoca'nın, Hamzadere'nin tarlaları suya kavuşunca mı jeotermal aklınıza geldi? Yoksa siz baştan beri köylünün, besicinin malını üstün kamu yararı diyerek özel şirketlere aktarmaya mı geldiniz? Kamu yararı diye dayattığınız şey şirketlerin çıkarı değil mi? Unutmayın, pirinci, ekmeği, sebzeyi, meyveyi, ayçiçeğini ucuza bulmak isteyen çiftçinin yanında durmak zorundadır. Besiciyi korumadan, merayı savunmadan sofrada ucuz gıda olmaz. Bugün çiftçiyi, besiciyi yalnız bırakan yarın pazarda bir kilo domatesi, bir litre yağ ekmeği bulamayacak. Bu toprakların anlamını hatırlayalım ya. Sakarya Savaşı'nda ordumuz geri çekildiğinde Başkomutan Gazi Mustafa Kemal ne demişti? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır demişti. Ha işte o sattı bütün vatanın kendisi değil mi? Bugün de bugünün ruhunu kuşanıyoruz. Mesele sadece mera meselesi değil, ova değil, vatanın toprağıdır. Toprağını, merayı, ovayı savunmak demek, geleceği savunmak demektir. Atalarımızın kanlarıyla bu toprakları bize emanet etti. Biz de çocuklara, torunlara sahip çıkalım, kurulmuş bir vatan bırakalım.
Haydi köylümüzün, besicinin yanında dimdik duralım. Bu toprakları gerçek sahiplerine, gerçek sahipleri olduğumuzu herkese gösterelim. Üstün kamu yararı maskesiyle vatan topraklarını şirketlere peşkeş çekmeyelim. Çünkü biliyoruz ki toprağı savunmak, vatanı savunmaktır. Merayı korumak, geleceği korumaktır. Bu mücadele bugünün değil, tüm milletin mücadelesidir. Teşekkür ediyorum.
Tarafından bir Ağustos tarihinde e, Boztepe köyünde sondaj, jeotermal kaynak arama amaçlı sondaj çalışmasına ÇED olumlu raporu verilmiştir. Öncelikle konumuz ÇED olduğu için bu sene ülkemizi kavuran felaket haline gelen orman yangınları için hepimize geçmiş olsun diliyorum öncelikle. E, konumuz yine çevre. En çok siz basın mensuplarının haberini yaptınız. Yine başka bir sorun Keşan'da ve köylerinde bu sene su sorunu. Bu kadar çevre sorunu varken şu an Boztepe köyü de çevresel bir soruna, sorunla karşı karşıya gelmiştir. Bu karara ilişkin, ÇED olumlu kararına ilişkin bugün idare mahkemesinde yürütmenin durdurulması taleple iptal davası açıyoruz. Öncelikle dava dilekçesinde esasen ve usulen tüm sebeplerimizi belirttik. Şurada kısaca şunları söylemek lazım. ÇED olumlu kararı tamamen usule aykırı bir karardır. Çünkü halk toplantılarının çevre ÇED yönetmeliğine göre halk toplantılarının yapılması dokuzuncu madde uyarınca zorunludur. Burada tahminimce, kanaatimce Edirne Valiliği Çevre İl İklim Değişikliği Müdürlüğü tarafından e, ÇED, K, ÇED yönetmeliğinde ek ikiden yola çıkarak bu kararı verdiklerini belirtecekler. Ancak ek iki listesindeki kararlar için verilmesi gereken karar ÇED gerekli değildir, ÇED gereklidir kararı olmalı. Eğer ÇED olumludur kararı veriliyorsa buna ilişkin halk toplantılarının yapılması zaruridir. Böyle bir halk toplantısı yapılmamıştır. Onun haricinde esasa girdiğimizde, proje tanıtım dosyasını incelediğimizde biz buna nasıl ÇED olumlu kararı verildiğine dair e, şaşırmış vaziyetteyiz gerekmekte. Yine proje tanıtım dosyasına göre belli sürelerde bu iş, bu proje yerine getirilecek. O yüzden yürütmenin durdurulması kararı almadığımız takdirde telafisi mümkün olmayan sonuçlara gidecek bu süreç. Dolayısıyla idare mahkemesinden öncelikle yürütmenin durdurulma kararı verilmesini, sonrasında da ÇED olumlu kararının iptalini talep edeceğiz. Öncelikle Boztepe'ye, sonrasında Boztepe köyüne destek olan diğer komşu köylerin hepsine teşekkür ediyoruz. Hepimiz için olumlu sonuçlar almaya amaçlıyoruz. Teşekkür ederim.
Genel görüntü alalım.